Selam.
Salam aleyküm tatlı kız, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Seni gördüm, çok iyi oldum.
Seni yine sirkte yakaladık.
Sen çok güzelsin. Seni her defa görəndə yüreğim açılıyor.
O senin güzel bakışın ya.
Xeyr, o benim güzel bakışım değil. Sen təbiətin yarattığı bir möcüzəsin.
Estağfurullah.
Adın Elena mı?
Yok, Candan seni.
Mənim adım Çingizdir, amma ora Elena yazılı baxır.
Orada başka bir isim yazıyordu, değiştirdim, öyle kaldı.
Hə, adın hə, doğrudan nə sən demişdin axı adın Candandır. Hə, Candan.
Öyle.
Candan, tək yaşayırsan yoxsa ailəndən yaşayırsan?
Ailemle yaşıyorum ben.
Belə nə işlə məşğulsan? Oxuyursan yoxsa işləyirsən?
Şu anda çalışmıyorum. Sen de herhalde sirkte çalışıyorsun, değil mi?
Hə, mən sirkdə çalışıram. Belə iş zad yoxdur orada.
Böyle işler mi? Sirk işi mi?
Yox, sirk yox, sən ümumiyyətlə nə çalışırdın? Əvvəllər harda çalışırdın?
Ben zaten yeni üniversiteyi bitirdim ya. Okulum yeni bitti sayılır.
Hə, sən neçə yaşın var onda? 21, 22.
22 sen?
Hə, mən köpəlmişəm ya, ay Candan. Ben artıq köpəlmişim.
Yok yok, sen hala dinçsin, güçlüsün. <laughs>
Ya vallahi qocalmışam ay Candan, 37 yaşım var.
İşte hiç göstermiyorsun ki. Salih teşekkürler.
Beni cavan saxlayan biliyor musun nedir?
Ne?
Səncə nə beni cavan saxlıyor?
Spor.
Evet, spor. Sigaret içmiyorum. Pis vərdişlərdən uzağım, ona görə cavan qalıyorum.
İşte o yüzden bence böyle.
Bəli. Və maşının yağını tez-tez dəyişiyorum.
Ne?
Arabamın yağını tez-tez dəyişiyorum. Benim arabam var. Yani arabamla tez-tez gidiyorum servislere.
Hı hı. Anladım. Arkadaşlar tıklayın.
Dostlar tıklayaq dostlar. Elə bu 4000-i sənin üstündə almışam. Mən səndən başqa heç kimlə PK yapmıyorum.
Bana da istek atmıyorsun ki, hep ben atıyorum. Beni unutuyorsun.
Yo, ben narahat etmək istəmiyorum da səni.
Yok yok, istediğin zaman unutabilirsin.
Ha, yo, mən belə PK yapan deyiləm əslində.
Ha.
Əvvəllər yapırdım. Azərbaycanda olanda TikTokla çalışıyordum. Allah bərəkət versin, abilər var idi, qardaşlar var idi, yaxşı oğlanlar dəstək oluyordular. İndi bura gəlmişəm, işləyirəm deyənə day deyirəm, istəmirəm.
Aleykümselam.
Qoy getsinlər başqa bir adama dəstək olsunlar.
Öylesine açıyorsun sohbet makara diye. Baran teşekkür.
Hə, elə girəm məhəbbətlə, ya, muhabbət ediyorum burada.
Muhabbet.
Darıxıyorum da bütün günü burada herkes İspan dilində konuşuyor. Adamın yüreği sıxılıyor.
Ha. Baran teşekkür ederim. Bu sefer de belki günlerini alırız.
Ona göre Ha, alarsan niye almırsan ki?
Baran
Hər şey ola bilər. Həyat sürprizlərlə doludur.
Aynen öyle.
Sənin əslin kökün nərəsindəndir Türkiyənin?
Tunceli biliyor musun? Baran teşekkürler.
Tunceli?
Evet. Büyük ihtimalle duymamışsındır. Küçük bir yer.
Yox, o nəyə yaxındır o? Hansı tərəfə yaxındır?
Doğuya yakın, doğu tarafına.
Doğu harada o Kürt olan yer, Kürtlər olan yer.
Evet.
Hə. Kürtsən sən də?
Ben de Kürdüm.
Hə, lap yaxşı. Mənim Kürt dostlarım çoxdur. Kürtlər mərd millətdir.
Evet. Yani Türk arkadaşların var o zaman.
Ben Qazaxıstanda olanda, ben Qazaxıstanda işləyəndə sirkdə ben Kazak kızlarla gəziyordum.
Evet.
Kazak erkəklər qısqanıyordu. Günlərin bir günü Kazaklar adam təkləyən olur axı. Ay Elena, ay Candan. Kazaklar tək-tək döyüşə bilmiyorlar. Adamın üstündən tökülüşüyorlar çaqqal kimi.
Aa,
Benim üstümə 15 tane Kazak töküldü, başımız adımı yardılar, buramız adımı partlattılar.
gelmedim.
Beni çok kötü döydüler.
Niye ki?
Bana demiyorum kıskandıklarından. Kıskanıyorlar. Onlar sevmiyorlar. Onlar Azerbaycanlıları, Türkleri, Kürtleri onlar sevmiyorlar. Kazaklar ancak Kazakları, Kazak erkekleri diyorum ha. Kazak kızları Azerbaycan, Türk, Kürt erkeklerini çok seviyor. Ama oğlanların çoxu sevmiyor bizi. Ben orada gördüm her şeyi. Ben orada dalaştım. Bana orada həmin o şehirde Kürtler var idi.
Baran teşekkürler.
Spor salonunda tanış olmuştuk. Eşitiyorsan beni.
Dinliyorum. Her kazan.
Beni o spor salonunda Kürt o çocuklarla tanış olmuştum. Onlar bana yardım etti.
Baran teşekkür ederim.
Onların hepsini ağzını cırdı.
Yani onlar seni dövdü, sen de onları dövdün.
Evet, dövdün nedir ya? Onların videoları hələ də benim telefonumda var. Onlara bir baştan bir orada bir kazak vardı. Onun yüzüne o kadar tüpürmüştüm ki ağzımı tüpüreceği kurumuştu.
Niye ki sana ne yaptı?
O benim başımı turbayla vurup yarmıştı. Başımın burasını partlatmıştı. Başımın burasında bir tane de baş əmələ gəlmişdi.
Bunu durduk yere mi yapıyor?
And ola Allaha durduğu yere yaptılar. Bak Quran hakkı. Nədir nədir? Ben Kazak bir kız benden hoşlanıyordu.
Ha, demek ki Kazak kız da arkadaşı mı akrabası mı ne öyle bir şey demek ki.
Arkadaşı değildi. Burası o Kazak kız ona prosta benden xoşu gəlirdi. O da qısqandığından yaptı onu.
Baran teşekkür ederim kıskandığından. Ne kadar gereksiz bir de 15 kişi yani.
Evet.
Necə?
Bir de 15 kişi yani. Niye bir anda şey yapıyorlarsa?
Beni zəng vurdular telefonuma, dedilər gəl bura. Mən də getdim ora, spor salonundan çıxdım, getdim. Elə Allah haqqı çatanda salam aleykum eləyəndə daşla vurdular alnıma. Heç nə işıq yandı, söndü. Bir də gördüm başıma zadıma tökülüblər.
Bir siyah ekran
Başımı gözümü yardılar. Çox çox kötü döydülər beni.
Eren teşekkürler. Bu adam Batman mı? Ne Batman'ı?
Batman deyiləm, ben Zorro'yum, Azerbaycanlı Zorro, Meksika'da fəaliyyət gösteriyorum.
Batman. Yok şey hani yüzüne siyah yapmışsın ya buraya Batman'e benzetmişlerdir o yüzden. Batman diye karakter var ya.
Elə Batman kimi bir şeyəm mən. Mən Çingizmənəm.
Değil mi? Nesi?
Çingizmən.
Evet.
Batman de bir kahramandır, ben de kahramanım. Ben de Azerbaycan bir kahramanıyım.
Sen de Azerbaycan'ın kahramanısın.
Evet.
Güzel. Teşekkürler.
Azerbaycan'da bütün çocuklar beni tanıyor.
İki gün Hepsi.
Hepsi 99% çocuk okullarda olan bütün çocuklar beni tanıyor.
Hı hı. Bir tane daha gül var mı chat? Bir de seni izliyorlardır da hep oradan şey yap.
Benim YouTube'da da böyük kanalım var. YouTube'da bundan çoktur benim izleyicim.
Harbi mi?
Evet. Sadece olarak burada olanda elə de çok videolar YouTube'da çekmiyorum. YouTube'da böyük kanalım var.
E, TikTok videoları nasıl kaldırmıyor ya? Bazıları hani vurmalı kırmalı ya. Normalde kaldırıyor bu tarz şeyleri.
Artık TikTok padoşlaşıbdır. Örgəşibdir benim videolarıma.
He, alıştı artık.
Orada indi bir ünanslar var da ben sana bir şey diyeyim. Biri var sen tək yapıyorsun. Onda engelli. Biri de var ben onu sahnede çekiyorum. Orada insanlar var. O TikTok görür ki bu sahnede olan profesyonel bir insandır. Ama sen tekçene bir video çek tehlikeli videon kapanacak.
Bence de. İşte demek ki TikTok bunu algılıyor, ona göre yapıyor. Mesela sokakta yapsalar aynısını.
Evet, evet. Senin videoların sahnede olmalı, profesyonel olmalı. Ona göre TikTok algılıyor. Artık benim üzümü TikTok tanıyor. Bana spam gelmiyor. Bana spam ancak canlıda manlıda atıyorlar küfür zad yapanda.
Değil mi?
Ben de danışanda bir de görsən küfür zad edirəm. Beni əsəbləşdirəni yağlıyorum. Dişlərin zadın da qəşəngdir ay candan. Deyəsən dişlərinə yaxşı qulluq ediyorsun.
Bunu anlamadım.
Diyorum ki dişlerinden yaxşı qulluq ediyorsun.
Yakışıklılık.
Diş biliyor musun nədir diş?
Evet biliyorum ama yakışıklılık ne?
Nədir diş nədir?
Yakışıklılık ne? Bu.
Ay sağ ol. Yəni dişlərin ağdır da.
Ha, anladım.
Anladın mı?
Evet.
Anladın mı, aşkın mənası yok. Mesele sadece budur.
Tıklayın chat.
Sən o subay olsaydım səninlə evlənərdim ay candan.
Niye?
Subay olsaydım seninle alardım. Sənə nişan gələrdim, karı yapardım seni. Seninle evlənmək istərdim subay olsaydım.
Niye sirkçi olunca ne oluyor?
Ha?
Bu mesleği yapınca ne oluyor ki?
Xoşbəxt olardıq da, evlənərdim, ürəyimə yatan qızsan, belə gözəl göyçək qızsan.
Ne alaka? Ne alaka? Öyle şeyler konuşma. Tövbe estağfurullah. Biz seninle arkadaşız, arkadaş.
Hə də arkadaşıq da, mən nə deyirəm ki, onsuz da səni alan deyiləm, mən subay deyiləm. Subay olsaydım,
Ha işte. Misal, değil mi?
Subay olsaydım. Köpəlmişəm, mənim hay hayım gedib vay vayım qalıbdır. Üstü bəzək, içi təzəyəm mən.
Bekar olsaydım anladım anladım zaten. 19 saniye kaldı.
Eşitmisinmi belə bir söz? Üstü bəzək, içi təzək.
Bu bizim sözümüzdü.
Elə vallahi Azərbaycanda da o sözdən istifadə ediyorlar.
Başını anlamadım da tezek mezek dedim. 3 saniye. Baran teşekkür ederim. İyi ben çıkıyorum. Yine arada yaparız. Görüşürüz.
Getdin mi? Oldu. Kendine iyi bak.
Sen de iyi bak. Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Ay.